MuratÇetin. Selahattin Gürkan yeniden aday gösterilmez mi? Yerel seçimlerde on altı ilin önemi ne? Matematik yalan söylemez sözünü kanıtlayan hesapta denge şaşmıyor. AK Parti'nin başka bir isimle getirisi ne olur? Selahattin Gürkan'ın yerine başka bir adayı AK Parti niçin arayacak? Efendim, Selahattin Gürkan çok yıprandı. İnsanlar ona oy vermez sözünü pragmatik tahlil ettim. Her seçim öncesi aynı filmi izlemek ve izlettirmekten bıkmadınız mı? Kadın voleybol milli takımının başarısını nasıl gölgelediler? Bu algı hangi manyak kafanın eseridir? Memleketimin böyle anılması kimlerin kemiğini sızlattı? Yüzyılın afetinde adımız anılmadı. Formasına kırk dördü alınca neden herkes Malatya'yı konuşur oldu? Malatya'da binlerce insan kime dava açmaya hazırlanıyor? Fiskos masasında ne var? Haftanın karikatüründe ne var? Laf ebesini okumadan geçmeyin. Hatırlanacağı üzere bir Nisan iki bin on dokuz Pazartesi günü saat on üçte tüm Türkiye bir sürpriz yaşamıştı. Resmi olmayan sonuçlara göre otuz büyük şehirden on beşini AK Parti, on birini C H P, üçünü H D P, birini ise M H P almıştı. iki bin on dokuz yılında AK Parti ilk kez ciddi bir seçim yenilgisi olarak İstanbul, Ankara ve Antalya'yı kaybederken Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'de Adana ve Mersin'i kaybetmişti. Seçimlerle ilgili büyük şehir vurgusu yapmamın sebebine gelecek olursak, AK Parti ve ortağı olduğu Cumhur İttifakı elindeki on altı büyük şehri kaptırmamak için elinden geleni yapacak ve yapmalı. İşte o on altının içinde Malatya'da bulunuyor. Hesap ortada. Matematik yalan söylemez sözüne katılarak şöyle ifade edeyim. Son seçimlere baktığınızda Malatya'da AK Parti'nin oyu yüzde kırk altı nokta yedi idi. Bunun üzerine yüzde on üç nokta dokuz M H P ve yüzde dokuz nokta elli bir Yeniden Refah Partisi'ne eklediğinizde bu oran yüzde altmış dokuz nokta elli bire tekabül ediyor. Burada dikkatinizi çekmek istediğim konu, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde ikinci turda üç partinin aldığı oy oranı bu kadarken Selahattin Gürkan'ın iki bin on dokuz yılında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman aldığı oy oranı ise yüzde altmış sekiz nokta kırk yedi idi. Neredeyse Cumhur İttifakı'yla aynı oy oranını almış. Hatta on dört Mayıs'ta ilk turda Cumhur İttifakı'nın aldığı oy sayısı iki yüz doksan altı bin yüz seksen sekiz iken Selahattin Gürkan'ın aldığı oy sayısı ise üç yüz beş bin beş yüz seksen sekiz oldu.
Yani Cumhur İttifakı'ndan dokuz bin dört yüz kişi Selahattin Gürkan'a daha fazla oy vermiş. Malatya yerel seçimlerinde AK Partili olup da oy alacak en joker aday, en fazla yirmi sekiz Mayıs'ta alınan yüzde kırk altı nokta yedi civarında bir oy oranına kavuşacaktır. Yani bu kişi Selahattin Gürkan'dan yüzde yirmi bir nokta yetmiş yedi oranında daha az oy alacaktır. Başka bir isimle riske girmenin ne alemi var? Yukarıdaki hesap şunu gösteriyor. Selahattin Gürkan AK Parti için plus one. Yani AK Parti'nin blok oyuna artı bir değer katıyor. Başta etnik azınlıklar olmak üzere C H P'liden, M H P'liden, İyi Partili'den, Atatürkçü ve Cumhuriyetçi'den de Selahattin Gürkan oy almayı başarıyor. Bu da demek oluyor ki Selahattin Gürkan AK Parti'den ziyade Cumhur İttifakı'nın Malatya'daki doğal adayıdır. Durum böyle olduğu halde Selahattin Gürkan'ın yerine başka bir adayı AK Parti neden arasın ki? Bulunacak başka adayın defolu olup olmadığı seçim zamanına kadar bilinmeyecek. O yeni adayın Cumhur İttifakı'nın hanesine artı bir yerine eksi bir yazdırmayacağı ne malum? Sizce Cumhur İttifakı elindeki büyük şehirlerden birini daha riske edebilir mi? Reel olanı görüyor ve yazıyorum. Şahsımı bilen bilir, realist yapıya sahip olan biriyim. Olaylara pragmatik bakarım. Hayal dünyasına yakınlığım en fazla film izlerken olur. Onda da yok artık diyerek yanımdakileri rahatsız etmişliğim çoktur. Yukarıda yazdıklarım Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı AK Partili olarak görmeyenleri ya da böylesine bir algı oluşturmaya çalışanları elbette rahatsız edecektir. Mesleğimi güvene dayalı gazetecilik olarak yapmaya gayret ediyor, öngörümü de realiteye uygun bir şekilde yazıyorum. Efendim Selahattin Gürkan çok yıprandı, İnsanlar ona oy vermez sözlerini duyunca geç bunları diyerek karşılık veriyorum. Her seçim öncesi aynı filmi izlemek ve izlettirmekten bıkmadınız mı? Bana ne sporcunun sapıklığından? Malum olduğu üzere önceki hafta kadın voleybol milli takımı büyük bir başarıya daha imza atmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin forması altında elde edilen bütün başarılar göğsümüzü kabartıyor. Ancak o başarıyı gölgeleme çabasına girenleri de gördük maalesef. Şampiyonluktan ziyade magazin malzemesi yapılan oyuncular ve onların cinsel tercihleri konuşulur oldu. Bu cinsel tercih kelimelerine irite oluyor ve ne tercihi olan Allah'ın lanet ettiği bir fiil basit bir şeymiş gibi gösterilemez. Toplumun ayarlarıyla bu kadar oynayamazsınız diyerek haykırıyorum. Allah'ın lanet ettiği sapıklığı normalmiş gibi göstermek ve genç dimalara sporcunun sportif başarısını değil de hangi sapıkça hareketi yaptığını anlatmak hangi manyak kafanın eseridir? Malatya'nın bu isimle birlikte anılması da ayrı bir garabet.
Özel yaşamında erkeksi kıyafetleri tercih eden bir voleybolcu var. Sapık mıdır değil midir bilmem. Malatya ile adı birlikte anılan voleybolcu. Bir Malatyalı olarak elbette dikkatinizi çekmiştir. Günlerdir Melisa Vargas'tan bahsediyorlar. Neymiş efendim? Vargas'ın uğurlu sayısı kırk dörtmüş. Bunun için de Malatya'yı çok seviyormuş, kendini Malatyalı ilan etmiş. Bana ne ne halt ediyorsa, tabii ki kimseye sev ya da sevme diyemem. Ama memleketimin onunla birlikte anılmasını da istemem. Bu da benim doğal hakkım. Yüzyılın afetinde adımız anılmadı, formasına kırk dördü alınca herkes Malatya'yı konuşur oldu. Dinine, vatanına, milletine bağlılığıyla nam salmış Malatya'yı asrın felaketinde anmayanlar şimdi tutturmuşlar büyük voleybolcu Malatyalı oldu diye haber yapıyorlar. Dini için, vatanı için, milleti için canını vermiş binlerce yiğidin memleketinin böyle anılıyor olması gücüme gidiyor arkadaş. Afeti iliklerine kadar yaşayan Malatya sanki hiçbir şey olmamış gibi sırf vatandaşlık aldı, formasına da kırk dört rakamını yazdırdı diye hakkında lezbiyenlik iddiası bulunan biriyle anılıyor. Başta Mücahit Ramazan Keskin olmak üzere binlerce Malatyalı şehidin kemiklerini sızlattınız. Ettiğiniz cürümden haberiniz var mı? Malatya'da dava açmaya hazırlanan binlerce insan var. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkım yaşanan Malatya'da hala yıkımlar devam ediyor. Önceki yazılarımda da değindiğim vatandaşın asbest tozuna maruz bırakılması meselesi halen orta yerde duruyor. Yine yıkım yapılan binaların malzemeleri bulunduğu yerde ayrıştırılıyor. Ortaya çıkan toz bulutunuysa vatandaşlar soluyor. Somut bir adımın atıldığına henüz şahitlik etmedik. Yıkımlarla ilgili olarak dikkatimi çeken bir başka hususu yazmak istiyorum. Öncelikle yıkım işini alan firmaların çalışma şeklini anlatayım. Normalde yıkım işini alan firma, yıkılacak binanın gövdesini yıkar, o yıktığı binayı alıp ayrıştırma yerine götürüp orada ayrıştırma yapar. Binanın ana gövdesi dışındaki mobilya, pencere ve o binada depremden önce oturanların eşyaları alınamaz. O binaya ek olarak kamelyaları, bahçedeki ağaçları ve taşları alamazlar. Malatya'da ise bu iş öyle yürümüyor. Yıkımı alan firma işi genelde kendisinden başka bir firmaya, hatta şahsa taşere edebiliyor. Bunlar da genelde hurdacılar ya da ikinci el malzeme satan insanlar. Bu insanların işi alma şekli de yıkılması gereken binanın karkas olarak, yani ana gövde olarak yapımında kullanılan demirin kaç ton olduğu hesaplanıyor. Hesaplanan bu miktardaki demire kim daha fazla ücret verirse işi o alıyor. İşi bedava dahi yapsa hesap verdiği kimse yok. Lakin binada ne var ne yoksa talan ediliyor.
Binanın bahçesindeki kilit taşları, kamelyası, kapısı, penceresi, içerisindeki eşyalar, her şey kapanın elinde kalıyor. Buna itiraz edenler de çıkarsa ben valilikle anlaştım diyerek itiraz eden bina sahiplerini de yaka paça oradan uzaklaştırıyorlar. Sonuç olarak o yıkılan bina sahiplerinin de başındaki kara bulutlar dağılacak. Kimisi avukat, kimisi doktor, kimisi hakim veya savcı olan bina sahipleri yarın öbür gün hayat normale dönünce adaletin kapısında mallarını çalan yağmacılardan hesap soracak. Bana gelen bilgilere göre sırf bu yıkım yağmaları sebebiyle mahkemeye gideceklerin sayısı dört beş bini buluyor. Fiskos masası. Malatya birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde işçi sıkıntısı had safhaya çıkmış. Malatyalıların şikayetçi olduğu isimler arasında AFAD Müdürü de varmış. Selahattin Gürkan AK Parti Genel Merkezi'nden devam sözünü almış. Meşalecilerin iki adayından biri Sami Er, diğeri ise Öznur Çalık'mış. Yeşilyurt Belediye Başkanlığı için AK Parti'de Ali Kazgan'ın yanı sıra Kahraman Kavuk, Vahap Erdem, Muhammed Yalçınkaya ve Ertan Mumcu da aday olacakmış. Öznur Çalık, Yeşilyurt'ta Kahraman Kavuk'u destekliyormuş. İKOP'tan sorumlu vali yardımcısı görevden alınmış. Laf ebesi. Yaşadıklarıma bakınca kendimi bir nebze İbrahim Müteferrika'ya benzetiyorum. Kendisi Osmanlı'yı matbaayla tanıştırdı. Naçizane ben de Malatya'yı kaliteli matbaacılıkla tanıştırdım. İbrahim Müteferrika aynı zamanda yayımcı ve yazardı. Ben de yazar ve yayımcıyım. Merhumu ezik ruhlu bazı embesiller eleştiriyordu. Benim de karşımda kakofonik bir melodiyle kendini akıllı zanneden bazı embesiller var. İki kelimeyi yan yana dizmeyi beceremeyen bir zat var ki son sözüm ona. Yukarıdaki cümleleri kurmak için matbaamın bastığı sözlüğü veya imla kılavuzunu değil, dimağımı kullanıyorum. Dikkatlice oku, belki feyz alırsın. Selam ve dua ile. Fi emanillah.